Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yine grafik pencereleri üzerinden devam edeceğiz. Bu hafta şekil çıkarma etkinlikleri yapacağız sizlerle beraber. Şimdi şekil çizme deyince aklımıza direkt kare, dikdörtgen, çizgi geliyor. Fakat bu şekilleri çizdiğimiz gibi bir de içlerini doldurma işlemleri var. Yani sadece şekil çizmekle bitmiyorlar. Dilerseniz bir örnekle başlayalım. Hemen bir grafik penceresi oluşturuyorum. 700'e 700 şeklinde rahat görebilin diye bir alt satırdan başlatıyorum. Kalemin rengini red yaptım. Direkt ne çizmek istiyorsam onun kodunu buluyorum. Bir dikdörtgen çiz komutunu alıp buna uygun ölçüleri ve başlama noktasını veriyorum. Ardından alt satıra geçip fırça rengimi belirliyorum. Kalem rengi değil fark ettiyseniz. Fırça yazmamın sebebi de fırçayı biz nerede kullanıyoruz? Boyama işlemlerinde. Demek ki bir şeyin içini boyayacağız. Yani dikdörtgenimizin içini boyayacağız. Green dedim, yeşile boya dedim. Dikdörtgenimle aynı ölçüleri yazmam gerekiyor ki siz bir boyacıya duvarı boya derseniz gider herhangi bir duvarı boyar. Siz adres verirsiniz, sizin istediğiniz yeri boyar. Onun için biz de fırçamıza gideceği adresi vermeliyiz. Yani doldur diyorum. Şeklimi rectangle oluyor zaten şeklim. Ben o adres değil de farklı bir adres vereceğim. İçin doldurma işlemini daha rahatça görebilmeniz açısından 60, 100, 360 şeklinde yazdım. Çalıştırmadan önce 5. satırımızda fazladan bir eşittir işareti koymuşuz. Onu siliyoruz ve çalıştırıyoruz. Bu şekilde dikdörtgenimiz ve içini doldurduğumuz fırça darbemiz gözüküyor. Dikdörtgen yaptığımız gibi bunu bir ovale de yuvarlığa da çevirebiliriz. Draw rectangle yerine elips yapıyoruz. Ölçüleri dursun aynı şekilde. Fill ellipse yapıyoruz yine. Çalıştırıyoruz. Bu sefer de gördüğünüz gibi bir şekil çıkıyor ortaya. Fakat şekil olarak biraz daireye benzemediğini fark ediyoruz. Onun için düzgün boyutlarda bir daire çizmek istiyoruz. Bunun için de ölçülerini düzenlememiz gerekecek. Eşit ölçülere sahip olması gerekiyor bildiğiniz gibi. Şöyle 300'e 300 şeklinde yapıyorum ve çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi hatta üst üste gelmiş boyutlarından dolayı. Bunları küçültürsek üst üste gelmez. Şöyle çalıştırdığımızda üst üste gelmez. Uzaklıklarını biraz ayarlarsak çalıştıralım. Gördüğünüz gibi iki tane dairemiz. Şimdi biraz daha eğlenceli ve biraz daha estetik şeyler oluşturmaya bakalım. İç içe dörtgenler oluşturacağız. Şimdi hemen başlıyorum. Graphic Window, hemen arka planını Siyah yapıyorum. Alt satıra geçip kalemimin rengini ayarlıyorum. O da açık mavi olsun. Bu arada renklere değinmişken renkleri her seferinde tek tek yazmamıza gerek yok. Renkleri her seferinde yazıyla yazmamıza gerek yok. Biliyorsunuz ki renklerin bazı kod şekilleri mevcut. Şöyle örneğin göstermek adına şöyle boş bir sayfada göstereyim. Mesela bu kodlama aslında kırmızı renk demek. Renklerin bu gibi internet gösterimleri de vardır. Zaten her yerde bulabilirsiniz bunu. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ekran genişliğini 700 yapıyorum yine. Ekran yüksekliğini de 700 yapıyorum ve başlıyorum İç içe yazmamı sağlayacak kod bloğunu. Tahmin ederseniz nasıl çizgiler kalınlıkları artarak ilerlediyse bunu bir for döngüsü sayesinde yapmıştık. Yine işin içine bu şekilde bir döngü giriyor şeklinde tahminde bulunabiliriz. Tahminde bulunabilirsiniz. Hemen bir for döngüsü yazıyorum. Tekrar A sayısını kullanayım. Birden bu sefer 100'e kadar diyorum. Step. Hatırlıyorsanız step adım adım demekti. Hani kaçar kaçar ilerleyeceğinden bahsediyordu. Bunu da anlatmıştık önceki videolarda. Hemen graphic window draw rectangle kare çizeceğim. Demin dikdörtgen çizmiştik ama bunu dikdörtgen mi kare mi yapmak tamamen şu an bu parantez içinde vereceğimiz ölçülere bağlı. 100 eksi A ölçüsünü verdim. Virgül 100 eksi A başlama bitiş noktaları A çarpı 2 alt satıra geçtim ve enter ile kodlamamı sonlandırdım. Burada ne yaptık? Belli bir ölçülendirme işlemi verdik. Bu ölçülendirme işlemi tamamen oluşturacağımız karenin boyutlarını ve başlama noktalarını belirlemek oluyor. X, Y koordinat cinsinden. Sonrasında bu ölçülerle ne yapacağımızı belirtiyoruz. Ölçüler içinde verdiğim, tanımladığım değişken A. A diyorum, 1'den 100'e kadar diyorum. Saydır. Beşer adım ölçülerle çalıştırıyorum. Bu şekilde bir kare çizdi karşımıza. Bunu tabii ki de çoğaltabiliriz. Mesela başlama noktası olarak belli bir noktayı verdim. Oradan başladı ama 300 yapıyorum. Şu şekilde yayılabildiği yere kadar çoğalmaya devam etti. Aynı şeyi daire içinde yapabiliriz. Yapacağımız tek şey rectangle kısmını elipse çevirmek. Rengini de değiştirebiliriz dilersek. Çalıştırıyoruz. Bu şekilde bir daire çizimi gerçekleşti. Umarım bu kısa video sizler için faydalı ve eğlenceli olmuştur. Bir sonraki videoda biraz daha karmaşık şekiller işleyeceğiz. Sonrasında farklı grafik metotlarına değineceğiz.